Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz. İşâ vakti 2. bölüm. Hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan, nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel, bir kamil-i mutlak ve gani-i mutlak ve rahim ve kerim olan Rabbül Alemini methü sena etmek, hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek, yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber, ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabıyla şu kainatta nazdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn demekle bütün mahlukat namına, kainatın cemaati kübrası ve cemiyeti uzmasındaki ibadat ve istianatı ona takdim etmek. Hem ihdine sıratel mustakim demekle, istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediyeye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Hem şimdi yatmış nebatat, hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, huşyar yıldızlar, birer nefer misillü emrine musahhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp, Allahu Ekber deyip rukua varmak. Hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki enva mevcudat, hatta arz, hatta dünya birer muntazam ordu, belki birer muti nefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden emri kün feyekunle terhis edildiği zaman, yani alemi gayba gönderildiği vakit, nihayet intizam ile zevalde gurup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri, hem emri kün feyekundan gelen bir sayha-i ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen, kısmen mislen haşrolup kıyam edip, kemerbeste hizmeti Mevla oldukları gibi, şu insancık, onlara iktidaen, o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in, bargâh-ı huzurunda, hayret alut bir muhabbet, beka alut bir mahfiyet, izzet alut bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.